Do you think she's pretty?
Of course I do. I'm not blind.
Bu kadınlar buz kadar soğuk ya da ateş kadar sıcak olabilir. WatchMojo.com Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugünkü listemizde Game of Thrones'un en ateşli 10 kadınını sıralayacağız.
Some say the beauty most desired is the beauty concealed.
Bu listede Westeros ve Narrow Sea'nin ötesindeki hoş hanımları inceliyoruz.
Very good, Khaleesi.
Neredeyse bütün Game of Thrones kadınları bu listeye girebilecek seviyede. Sansa Stark hariç. O da yaşından dolayı.
I haven't played with dolls since I was 8.
6 sezonun hepsine bakacağımız için şimdiden kocaman bir uyarı vermemiz gerekiyor bizce. Spoiler alarmı.
I think you're very handsome as well.
10 numara Shae.
Let's start with your last night in this world.
Westeros'ta alışılmış olan bir işe sahip olmasına rağmen görünüşü sayesinde Tyrion Lannister'ın dikkatini çekmeyi başardı. Bizim de dikkatimizi seksiliği ve ateşli aksanıyla çekmiş oldu.
Where did you find one so pretty at this hour?
I took her.
Took her? From whom?
Bundan sonra bizleri ona bağlayan şey tavırları ve gücü olacaktı.
What sort of accent is that?
Foreign. What do you want from me?
Ve ihanet edene kadar da öyle oldu.
This man stands accused of murdering King Joffrey. What do you know of this?
I know that he's guilty. He and Sansa planned it together.
Silence!
Son anlarında Tyrion kadar bizim de kalbimiz kırıldı.
Tywin. My lion.
9 numara Ellaria Sand.
Timid. Timid bores me.
Rahmetli Prens Oberyn Martell'in eski metresi Ellaria Sand, egzotik ve Dornish güneşinden daha ateşli. Dikkatimizi görüntüsüyle çekti ve aşka olan açık görüşüyle cezbetti. Ve o aksan yok mu o aksan?
You think I disapprove? Why? Because people disapprove of that sort of thing where you are from? They disapproved of Oberyn and me where you are from. Here, no one blinked an eye.
Bir engerek gibi intikama olan tutkusu sınır tanımıyor.
You must choose. Doran's way and peace, or my way and war.
Ama bu sadece bizleri onu daha fazla görmek için heyecanlandırıyor.
She is a whore. And you're a what? A procurer.
8 numara Talisa Stark.
Never told me where you're from.
Volantis.
Volantis? You're far from home.
Gerçek güzelliğin içte olduğu doğru ama dışarısının da güzel gözükmesi kötü bir şey değil. Westeros'a yabancı olan Talisa Stark doğuştan Meger, Volantis'ten geldi ve 5 Kral Savaşı'nda iki tarafında askerlerini gönüllü olarak tedavi etti.
I don't want to be a cripple, please.
Surely one of our men needs your attention more than this cub.
Your men are not my men.
İşte bu zamanlarda gelecekte kocası olan Robb Stark'la tanıştı.
I am hers, and she is mine, from this day until the end of my days.
Güzelliği, yetenekleri ve fazlası sayesinde kuzeydeki kralın Walder Frey'in kızına verdiği sözden dönmesini ve onunla evlenmesini sağladı. 7 numara Tyene Sand.
I'm with you, always.
Listemizin birincisi olamadı ama o bıçaklar olduğu sürece onunla tartışmaya girmeyeceğiz.
I've seen quite a few women in all the Seven Kingdoms.
Name one more beautiful than I am.
Oberyn'in kızlarından birisi ve eğitimli bir savaşçı olan Tyene, nezaretteki ayartmasıyla bizim ve Bronn'un kalplerini çaldı. Ayrıca elinde bıçak olan bir suikastçı tipinin onu daha çekici yapması tuhaf mı? Güçlü, özgüvenli ve ölümcül.
In King's Landing, there was an absolutely gorgeous.
There was a what?
Bir kadından bekleyeceğiniz her şeye sahip.
You want a good girl, but you need a bad pussy.
6 numara Melisandre.
Look to your sins, Lord Renly. The night is dark and full of terrors.
Sevin ya da nefret edin ama kırmızı kadının tapılası olduğunu inkar edemezsiniz.
You must give all of yourself.
Lord of Light'ın rahibesi olan Melisandre birçok Westeros'u ayarttı. Hem mental hem de fiziksel olarak.
I don't understand this. It doesn't seem very religious.
According to whom?
Sahnedeki zamanının yarısında korkunç bir tip olarak gözükmese listemizde daha üstte olurdu. Ama yine de yaptığı bütün bu gizemli kara büyü şeysi çok ateşli.
For the night is dark and full of terrors.
5 numara Missandei.
I'll take you as well. Now. You'll be Master Kraznys's gift to me.
Ejderlerin anası tarafından serbest bırakılan eski bir köle olan Missandei, şimdi Daenerys Targaryen'in davasına borçlu ve ona adanmış. Onun kişisel cariyesi, danışmanı ve çevirmeni olarak takılıyor ortalıkta.
Valar Morghulis. Yes. All men must die. But we are not men.
Onun karakterini çok fazla romantik ilişkide görmedik. Grey Worm'la olan yavaş bakışmalar ve kaçamak öpücükler haricinde. Onunla bir ilişki zor olmaz mıydı?
I fear I never again see Missandei from the island of Naath.
Çünkü o... Neyse.
When the slavers castrate the boys, did they take all of it? All of it. The pillar and the stones.
Missandei'nin delici bakışlarının ardında sakin bir dinginlik var ve her ne dili konuşuyorsa konuşsun ona aşık olduk.
And I have seen you ignore your counselors. Because there was a better choice. One that only you could see.
4 numara Cersei Lannister.
When you play the Game of Thrones, you win or you die.
Gücün seksi olduğunu düşünüyorsak ne olmuş? Çünkü güç seksi bir şey ve Cersei bunu biliyor.
Cut his throat. Stop. Wait. I've changed my mind. Let him go.
Kabul edelim, sürekli o memnuniyetsiz suratla takılsa da bunu kullanmasını bilen biri için söylenmesi gereken şeyler var.
We've been riding for a month, my love. Surely the dead can wait.
Bunun üstünde Yedi Krallığın kraliçesinin korkusuz kararlılığı, duruşu ve kurnazlığına giden görünüşü de var.
Everyone who isn't us is an enemy.
Asla amaçsızca takılmaz. Kendi kanından akrabası olmadığı sürece. Düşündüğünüz zaman çok tuhaf, o yüzden düşünmeyeceğiz.
Stop! Stop!
3 numara Margaery Tyrell.
Do you want to be a queen?
No. I want to be the queen.
Bu müstakbel kraliçenin sadece güzel bir yüzden ibaret olduğunu düşünenler onu tanıdıkça bundan vazgeçti. Margaery taht oyununu birçok insandan daha iyi oynamayı başardı. Kendine kral diyen 3 kişiyle de evlendi.
With all my heart, Your Grace. I have come to love you from afar.
Tabii ki ilk bilinen nedenlerden ona fazla ilgili değildi. İkincisi bir psikopattı ve üçüncüsü de 15 yaşındaydı.
Because you know what happens when we marry.
We say our vows in front of the High Septon, and after the ceremony there's a feast where
When we marry, I become yours.
Ama bunu ona karşı kullanmayacağız. Bu soylu gül çıktığı her sahneyi güzelliği ve zerafetiyle ele geçiriyor.
Most women don't know what they like until they've tried it. And sadly, so many of us get to try so little before we're old and grey.
2 numara Ygritte.
You know nothing, Jon Snow.
Jon Snow bir şey bilmiyor olabilir ama bu vahşi güzellikle olan ilişkisini kıskandığımıza eminiz.
We shouldn't.
Ygritte kuzeydeki ve bizim kalbimizde bütün buzları, ateşli kızıl saçları ve dumanlı bakışlarıyla eritti. Sahneye çıktığı ilk saniyelerde vahşiliğiyle bizlerin kalbini kazandı.
Strike hard and true, Jon Snow. Or I'll come back and haunt you.
Ve kendisi en sevdiğimiz kahramanın karşısında savaştığında bile hala en sevdiğimiz karakterlerden biri olmayı sürdürdü.
You know nothing, Jon Snow.
Listemizin birincisini açıklamadan önce gelin diğer güzellere de bakalım.
Perhaps I'll marry too.
Are you a slave, Khaleesi? I need more water.
Stay. Please.
Every man for 100 miles will be marching off to war soon, and most of them will never come back. There's nothing left for me here.
1 numara Daenerys Targaryen. Kazananın Targaryen ailesine bağlı Andallar ve ilk insanların kraliçesi, Şeylerin annesi, biliyorsunuz işte ne demek istediğimizi anladınız. Platin sarısı saçları ve nazik gözleriyle gördüğümüz gibi ona aşık olduk ve bir lider ve güçlü kadın rolüne geçtiğinde de onu sevmeyi öğrendik.
Jemut Clive sori. Keso tubi. Jemut Taibri Depan. Hendo jagun Charles Louis Vali Miri. Hendo jagun Costas. Dairi Vali Sirio Trikilsa.
Ayrıca ne kadar güzel olduğunu söylemiş miydik? Şunu da söyleyelim, Daenerys ateşin içinde bile yürüdü. Ejderlerinden biriyle olacak kadar ateşli olunca bu yarışta usulca süzülerek liderliği kendisine kazandırmış oldu. Listemize katılıyor musunuz? Sizin Game of Thrones'taki en favori kadınınız hangisi? Daha seksi top 10'lar için WatchMojo.com Türkiye'yi takip etmeyi unutmayın.
Why are you doing this?
I told you there's power in the blood of kings. And you have so much blood.